Utanmıyorsun. Hadi.
Hadi oyun oyna.
Arap Ligi.
Evet, 20 liramız geldi.
Dur atı göster.
13 oranlık Arabistan Ligi.
Arabistan Ligi.
Yan tutuyor.
Kanka. Ata salaksın gerçekten.
İyi de dik tutsana.
<laughs> Beren'den mesaj geliyor.
Mesaj geldi. Şimdi şu süper orana girelim.
<laughs> Hocam.
Süper oran.
Ya da direkt Arabistan Ligi diye.
Selam verir misiniz? Yunus'un telefonu.
Arabistan Ligi'ne oynuyoruz.
Son.
13 oran.
Aynen.
Son paramızı Arabistan Ligi'nde 13 oranlık maçı oynayacağız.
Direkt hiç bakmadan. 10 oran vurayım mı?
Koy.
Ama İngiltere olmaz.
Ağzına, anasını ağlat.
Arabistan.
Aa, İngiltere olmaz. Arabistan olacak.
<laughs> Ya dur lan.
Ya Ata garantiye oyna ya.
Bir, tamam sessiz ol da ben ciddi bir kupon yapayım.
Lütfen ciddi bir kupon yapar mısın?
Vallahi diyorum dur lan.
Tamam.
Al Hilal'e.
Hmm. Şu 2 oran. 2'ye 3.30.
Kanki 10 lira bari yatırsaydın ya.
Alanya Başakşehir.
30.
Başakşehir 2.28. Bunu da o seç.
<laughs> Şey mi, sıralı mı yapacaksın?
Aynen bir 3 maç vursak.
Çok veriyor lan öyle.
Şanlıurfa Altay bak 1.70 şunu da yapsak 8 oran.
Tamam yeter. Yeter yeter.
160 lira.
Yeter.
Ama bu şimdi belli olmayacak ya, heyecan olmaz.
Ne zaman belli oluyor?
Ne zaman? Ya şu an belli olacak, garanti bir şey oyna Ata.
11'de. O zaman canlı. Dur. Nereden geri çıkıyoruz?
iPhone özürlüsü ya.
Nereden geri çıkıyoruz oğlum? Al video şeyi.
Nasıl ya? Şöyle.
Nereden geri çıktığını bilmiyor.
Yok. Hayır burası ama ana sayfa bura. Ana sayfa böyle geçiyor.
Hmm.
Allah'ım ya. Video çok uzun oldu. Bir dakika, 1,5 dakika.
<clears throat> Olsun.
Anı. Şimdi Rus ligine Çekya'ya bakıyor. Bulgaristan Parva ligine bakıyor.
Parva.
Almanya Kupası. Azerbaycan.
İlk yarı 1-1. 7.27 oran.
Kaç şu an?
1-1.
Şey ne zaman başlıyor?
İlk yarı bitmiş, şimdi başlayacak işte ikinci yarı.
Ha.
Berabereye oyna.
3 oran ya.
Oyna lan hadi 1-1'e ikinci yarıya.
Dur bir dakika.
Ne olacak? 1-1 mi berabere mi?
1-1 şu an. Maç sonucu 7 oranlıya oynayacağız.
Beraber.
Bir takım oynuyoruz.
Hmm.
Şunu Oha, 4 maç 62 oran.
Kafadan sallıyor şu an. Oha.
20 lira 1000 lira.
Oha.
1000 lira. At şu an sallamalı oynuyorsun ama. Şu an sallamalı oynuyorsun.
Bu video ne olacak şimdi ya?
Hiçbir şey olmayacak.
2,5 dakikadır video çekiyorsun. Boş ver.
Hiç kimse izlemeyecek zaten.
Odaklanamadım.
Kimsenin göremeyeceği video.
Aynen. Anket de açamadım zaten.
Tamam hadi kapat oğlum. Siz işinize bakın, ben bakıyorum şu an ya. 20 lirayı
Bu video görüşürüz.
Görüşürüz abonelerim.
Bir de beni çek. Şey, çılgın tostçu.
Dur.
Sen beni çek. <laughs> İlk Yunus çek.
<laughs> Dur bir dakika.
Abimsin de yapsana.
Ama ama o videoyu kimse bilmiyor işte.
Adam abim sen.
<laughs> İlk önce o videonun haberi olmalıydı herkesin.
Abimsin. Ben. Abimsin.
<laughs> Şey, o bir replik neydi? Tostçu repliği, onu söyle bari.
Abim.
Şey.
Hayır hayır, dur söyle.
Abamsın.
Dur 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 bir dakika.
Abi şey canlandıran ben.
Dur dur bekle. Allah. Ama arka kamera.
Atakan abi kaşarları dışarıdan mı alıyorsun, kendin mi yapıyorsun? Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Metallica One giriş.
Abimsin.
Dın dın.
Bakayım bir o videoya. O videoyu açsana.
Dur.
Dın dın.
Ha, tamam.
Dın dın.
Kapat bir videoyu.